Kızım az önce ne oldu öyle ya? Ay hala inanamıyorum. Bora Bey ne yaptı öyle? Ortalık yandı yandı, alev aldı ya.
Az önce olanlar gündüz düşüydü.
Aa.
Az önce olanlar gündüz düşüydü değil mi?
Aa.
Gündüz düşüydü.
Aa.
Gündüz düşüydü. Tamam gerçekmiş.
Kızım gerçi haklısın. Koskoca Bora doğru söz ofisin ortasında ilanı aşk edince yani rüya gibi geliyor. Ay çok güzeldi ya.
Hani rüyalarda çok istediğin bir şeye ulaşmak için uzanırsın da ulaşamazsın ya.
Ay kabus o kanka.
Aynen öyle Selin. Aynen öyle. Benim rüyamda yalanlarım yüzünden kabusa döndü. Ben ne yapacağım Selin? Dört yanım engellerle çevrili.
Kızım senin dört bir yanın engellerle değil Bora'yla çevrili. Ayrıca sevginin önünde hiçbir engel duramaz kardeşim.
Başımda öyle bir dert var ki. Sana anlatmadım, sen bilmiyorsun. Hangi birini anlatacağım tabii.
Neyi bilmiyorum.
Teyzem gerçeği biliyor.
Ay Yasemin abla. E biliyorum ben onu anlattım. Sen onu kolayca halledersin kanka, boş ver.
He he hallederim. Nergis teyzeme söylemiş.
Ne diyorsun kızım sen?
Benim Bora'yla birlikte olma şansım yok Selin, yok. Bir engeli atlasam diğeri çıkıyor önüme. Tuğçe'yi gördü.
Vallahi kanka ne yalan söyleyeyim, bakmasan bile görülmeyecek gibi değildi o bakışlar. Of.
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben? Ah!
Tamam.
Ah!
Benim, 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 benim.
Bora Bey, ben deterjan almaya gelmiştim. Selin istemişti. Sizin ne işiniz var burada?
Sen, sen kiminle konuşuyorsun? Yani burada ikimizden başka biri mi var?
Sizin ne?
Siz, biz, bey, mey. Hayırdır Ada?
Yani öyle hemen alışması kolay olmuyor tabii.
Hı-hı.
Bora.
Evet. Şimdi çok daha güzel oldu.
Ben deterjan alayım, senin beklemesin.
Ee, Ada. Seni buraya göndermesini ben istemiş olabilirim. Selin'den.
Ay çaktırmadı. Sen... Hain.
Ta- tamam, tamam, tamam. Yani belki ben biraz ısrar etmiş de olabilirim. Ama özlüyorum.
Neden herkesin önünde söyledin?
Bak benim bu şirketin içinde çok katı kurallarım var. Şirketin içinde, ofisin içinde gizli ilişki yaşanmasına karşıyım. Yaşanıyorsa da söylenmeli. Ayrıca çalışanlara bu kadar katı olup sert olup kendime es geçemezdim. İltimas gösteremezdim. Bu iki yüzlülük olur. Dürüst olmazdı.
Haklısın, haklısın. Evdekiler öğrenince başımıza neler gelecek yani düşünemiyorum.
Ada, bak biz beraberken bize hiçbir şey olmaz. Tamam mı? Ben seni kimsenin üzmesine izin vermem.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ne?
Teşekkür ederim. Bora.
Rica ederim. Ada. Baksana bahttan korkuyordum. Ama başımıza hiçbir şey gelmedi. Demek ki bu baht o kadar da korkulacak bir şey değilmiş değil mi?
Aa! <laughs> Madem Selim beni kandırdı, dolandırdı, buna gerek yok. Ben gideyim.
Evet.
Hain ya, hain kız. Onu ben ağzımını kırayım da görsün. Ne yapıyorsun kızım ya? Battıkça batıyorsun, battıkça batıyorsun. Batma, kapılma. Tut kendini. Tut kendini.
<sighs> Battıkça batan benim Ada. Aşkın içine.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.